Arkadaşlar, bugün benim evimi gösteriyoruz. Bu benim yatağım. Bu da kardeşimin yatağı.
Bu da ben.
Bu benim dolabım. Dördüncü sınıfa gidiyorum ama beşinci sınıf soruları yapıyorum. Ben öyle akıllıyım.
Zaten 500.
Bu annemin yatağı.
Zaten matematikçisin de. Oğlum, bir şey soracağım.
Bu orta oda lambası yok.
Bir şey soracağım. Sen matematiği sevmiyor musun? Bir shorts videonda matematiğe sinir oluyorum diye bir şey çekmiştin.
Yok ya, o şakaydı.
Biliyorum biliyorum.
Burası salon. Televizyon kumandası bozuk.
Kumandası bozuk televizyon.
En son kırık tabletimi göstermek kaldı. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla yere düşürdüğüm için kırıldı.
Evet.
Ya Muhammed ile Brawl Stars oynardık birlikte.
Evet.
Artık oynayamayacağız. Annem de telefonunu Brawl Stars indirmeme izin vermiyor. Neyse.
Bu arada senin Nokia'nın şu hani şu Nokia'nın benzeri vardı ya, o mu yoksa normal mi?
Gerçekten kırık ya, ekranına dokunuyorum.
Muhammed Oğlum yapma ya. Hassas zaten.
Nokia'lar
Evet arkadaşlar, bu da benim taslak Nokia telefonum.
Nokia'lı
Evet arkadaşlar, bu videomuzun son bölümüne geldik. Son olarak yatakta zıplayan Zehra'yı gösteriyorum.
Artık yatakta zıplayan Zehra ve Muhammed Ali.
<laughs> Tamam, ben de zıplayayım. Tut lan şunu.
Tuttum. Bakın arkadaşlar, şimdi de Mustafa ile Zehra zıplıyor. Hadi.
Benim yatağımda herkes insin.